Gülme lan, gülme. Patlatırım kafanı vallahi. İşte. Yeni polis aracımız. Müdürlüğümüz tahsis etti. Sırıtma.
Başkomiserim bakın.
Bakın bakın. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir patlatacağım ensene şimdi. Engin yürü. Aslanım bak bunlar devlet malıdır. Göz kulak ol, tamam mı? Gözün üstüne ayırma sakın.
Tamam komiserim.
Komiserim değil oğlum, başkomiserim. Neymiş?
Göz kulak olurum.
Öbürü oğlum.
Başkomiserim.
Ha? Yürü Engin.
Başkomiserim ne oluyor?
Yürü. Burnuma pis kokular geliyor.
Bunu banttan geçireceğiz. Tekrar geçin.
Tamam. Geç öyle.
Buyurun.
Başkomiserim neden bu adamı takip ediyoruz?
Huylandım Engin. Kimseye çaktırma. Canlı bomba olabilir.
Canlı bomba mı?
Hmm. Gözden kaçırma.
Baş üstüne başkomiserim.
Peki ne yapacağız başkomiserim? Destek isteyelim mi hemen?
O kadar vaktimiz olmayabilir Engin. Bizim acil müdahale etmemiz gerekiyor.
Vurup indirelim o zaman.
Olmaz, adamın üzerinde bomba olup olmadığından emin değiliz. Bir de vursak bile düşerken basabilir düğmeye.
Ne yapacağız peki?
Eller oğlum eller çok önemli. Ellere çalışacağız. Ellerini kontrolü alırsak hiçbir şey yapamaz. Engin, adam en kalabalık kata çıkıyor. Patlatırsa kesin burada patlatacak. Fazla zamanımız yok. Hemen müdahale etmemiz lazım.
Ama nasıl başkomiserim?
Ya hocam sen ayaklarını bir çek ya bir. Ben sabahtan beri buraları süpürüyorum, siliyorum ya. Sen ama ya. Allah Allah ya. Çek ayağını, kaldır. Bunu da kaldır. Ha, ya senin ellerini kaldır. Eller de pis. Ha? Engin yakaladım. Dokunma, dokunma. Sakın dokunma, dur. Hemen anons et. Uzaklaştır herkesi. Uzaklaştır herkesi.
Uzaklaşın, uzaklaşın! kırk bir sıfır bir merkez, kırk bir sıfır bir merkez, acil durum.
Dur, çek elini. Engin. Herkesi buradan uzaklaştır.
Baş.
Bomba imha ekiplerine haber ver.
Uzaklaşın, uzaklaşın, gelme ablacığım, uzaklaş.
Kontrol bizde koçum. Herkesi buradan uzaklaştır.
kırk bir sıfır bir merkez.
Çabuk, çabuk herkes uzaklaşsın. Uzaklaşın buradan.
Bakırköy Alışveriş Merkezi'nde canlı bomba yakalanmıştır. Derhal bomba imha ekiplerini yönlendir.
Başkomiserim, biz niye geldik buraya?
Engin bu cincir midir mincir midir bunlardan bir kurtulalım hele bir ya. Şu halimize bak. Ulan ne karizma kaldı ne bir şey ya. Hadi sen her sabah kafasını danaya yalatır gibi evden çıkan çakma bir memolisin. Yani sana oluyor, yakışıyor. Ama benim gibi bir Çukurova çocuğuna ters. Oğlum bu kadar teknoloji bizi bozar. Bırak şunları, bırak gel. Taşı bunları kaydını al, teslim al bunları, tamam mı?
Emredersiniz başkomiserim.
Her boyayı boyadık. Bir fıstık yeşili kaldı.
Şimdi ne yapacağız başkomiserim?
Şimdi Belgin'le buluşacağız.
Belgin?
Belgin benim en vefalı ve ölümsüz aşkım. Belgin Doruk ulan, tanımıyor musun?
Ah, tanıyorum başkomiserim, tanımaz olur muyum?
Ha. O zaman önünü ilikle. İlikle ilikle hadi. Hı. Hazır ola geç, nefesini tut. Engin, çok özel bir hanımefendinin huzuruna çıkıyorsun. Öyle herkese nasip olmaz ha bu tanışma. O yüzden hafızanda tut. İzmir'e tayin çıktıktan sonra park etmiştim bunu buraya. Sağ olsun çocuklar haftada bir marş bastılar. Motor canavar gibi. Bizim cincire mincire ihtiyacımız yok oğlum. Görev aracımız bu bundan sonra. Oğlum Adanalı'da çareler tükenmez. Nasıl? Uyar mı?
Uymaz mı başkomiserim?
Hadi.
Maşallah.
Hadi. Yürü.
Yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte postlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü, geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek? Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik, buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı, güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızar yanaktan erkeklerse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile moykan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler, daim kullanıldı aynı renkler. Anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader bu belli olmaz, kaçar gider yanından herkes. Zaten biz birer hiçiz, şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir, güneşli günler çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow.